Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu elmas harcama. Evet arkadaşlar, on K kadar bir elmasımız var. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber bütün etkinliklere bir bakacağız, içinden geçeceğiz. Mistik mağazamızın on beş saati kalmış arkadaşlar. Daha açmadım, videoda açarım diye. Yine bir solmuş çarkımız geldi. Yine burada arkadaşlar güzel etkinliklerimiz var. Hepsine bakacağız. Daha buraya hiç girmedim. Buraya da gireceğim bugün. Şimdi arkadaşlar sizlerle beraber şöyle bir mistik mağazamızı açalım ilk başta. Ondan sonra etkinliklerimize devam edelim. İnşallah şanslı bir elmas harcama olur. Şimdi arkadaşlar mistik mağazamızı açmadan önce ufak da bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şu anda ekrana koyduğum videoda arkadaşlar on bir kişiye boya pas çekilişimiz var. Bu çekilişimize halen daha katılmadıysanız bu videonun açıklamalar kısmına linkini de koyduğum videoda ve görselde gördüğünüz videoda gidip çekilişimize katılabilirsiniz. Çekilişimizin çok basit şartları var. Sadece bu kanala abone olmanız gerekiyor ve katılıyorum yazıp I D'nizi bırakmanız gerekiyor o videoya. Evet, şöyle bir açalım. Şimdi bizim bir taktiğimiz vardı. Ne? bir, iki, üç deyince basıyorduk. bir, iki, üç. Kesin. Hey, neyse. yüzde yetmiş bir yine yine arkadaşlar. Yani yüzde kırk da almak vardı. Biliyorsunuz ben yüzde kırk altı almış adamım. Yani sizlerle beraber açtım arkadaşlar mistik mağazayı ben de. Şimdi şöyle bir bakalım. Avatar bayrak alınır mı? Bu duvar alınır mı? Ee, ne alalım ne alalım. Şöyle bir bakalım. Şu duvarı bir kere şunu alalım arkadaşlar. El bombası hesabımızda dursun. Şu el bombası bir gelsin bize, tamam mı? Onun dışında bu üst yani iş yapar mı bilemedim ki. Yani seksen altı diyor ya. Bunu da al bakalım. Süpürelim abi, bir şey olmaz. Şöyle bir gelelim. Ee, mistik mağaza ko- erkek kostümü. Ya çok kötü kardeşim, bunun neresini kombinleyeceğiz ya? Ya bunu alasım yok vallahi, hiç alasım yok bunu. Onun dışında ne alabiliriz, ne alabiliriz? Bu araç deseni alınır mı? Bende bu tarz araç desenleri çok var arkadaşlar. Alıp ne yapacağım değil mi? Şimdi şöyle gelelim. Şimdi buradan ne alınabilir? Şu ifadeye bir bakalım. Bak bu fena değilmiş ha. Oo, iyiymiş ha. Güzel güzel. Bunu alınır. Hem de ucuz. E, kız kostümü, yani kız kostümü güzel ama kız karakterle bilmiyorum oynar mıyım, oynamaz mıyım daha çok. Yani bu neymiş? Bu da kız kulaklığı vesaire. Neyse buraya daha sonra geliriz arkadaşlar. Şimdilik buradan çıkışımızı yapalım. Gelelim buraya. Şimdi burada güzel bir çark geldi. Burada da şöyle bir ifademiz var. Bence burada bir şansımızı deneyelim. Yeni her zaman yenidir. E, tırpan mevcutmuş bizde. Ulan bizde hepsi mevcutmuş ki. Neyi çıkartalım? E, şuralara dokunmayalım da bence şöyle yapalım. Şu mevcutla Şu mevcutu çıkartalım arkadaşlar. Önemli iki tane mevcut. Belki büyük ödüle atma şansımız olur değil mi? Bunlar ikisi mevcut bizde. Evet, ben güzel bir çıkarım yaptım diyorum. Zaten sona kalırsa bakarız. Belki alırız, belki almayız. Bilmiyorum, alabilirmiş, belli olmaz. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Bugün şöyle bir başlık atmak istiyorum. İnanılmaz şansımız, değil mi? Yok, maalesef. Bakalım öyle bir başlık atabilecek miyiz? Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Aha, gitti bize. Evet arkadaşlar, altmış dokuz elması bulduk. Çok şanslı başladığımız söylenemez dediğim anda şanslı başladık. Şanslı başladık. Evet ve ifademizi aldık. Bu çok iyi oldu işte. Evet arkadaşlar, bu çok iyi oldu. Şimdi geldik buraya. Burada arkadaşlar hem erkek kostümünü hem Thompson'ı almak istiyorum. Burada daha çok şanslı olmak istiyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar öncesinde kısa bir ara vermek istiyorum burada. Sizlere hesap nokta com nokta tr'den bahsetmek istiyorum. Ondan sonra videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, hesap nokta com nokta tr indirim ve güvenin adresi. Burada Free Fire başta olmak üzere birçok oyunun e-pinini bulabilirsiniz. Yine burada sitemizde çekilişler bölümüne geldiğimizde Free Fire ve diğer oyunların çekilişlerini bulabilirsiniz. Burada çekilişlere katılabilirsiniz. Gördüğünüz gibi birçok oyunun yine burada çekilişi var. Burada da ödüller kazanabilirsiniz. Ayrıca elmas fiyatlarına geldiğimizde gördüğünüz gibi Free Fire'ı tıkladığımızda burada arkadaşlar yüz yirmi beş elmastan iki bin yedi yüz elli elmasa kadar elmas satın alabilirsiniz indirimli bir şekilde. Tabii ki ben de elmaslarımı hesap nokta com nokta tr üzerinden indirimli bir şekilde alıyorum ve sizlere de tavsiye ediyorum. Ve son olarak hesap nokta com nokta tr kayıt linkimiz bu videonun açıklamalar kısmında mevcuttur. Oradan tek tıkla gidip ücretsiz bir şekilde kayıt olabilir ve alışverişe dilediğiniz gibi başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ilk başta şöyle bir, bir tane hemen fişimizi bir harcayalım değil mi? Şöyle bir tane tekli. Hadi oğlum. Ya bir tane parça verdi. Şimdi yirmi iki tane parçamız var. Takas mağazasında da öncelikle bu Thompson'ı istiyorum arkadaşlar ve şu kostümü istiyorum. Ama kostümü alırsak Thompson'a bulaşmaya da bilirim. Evo silahımız var. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Duruma göre bakacağız. Burada elmas su gibi akacağı için burası çok kritik. Bir şey söyleyeyim mi? Çok şanslıyım bugün ya. Bugün saat kaç? Bu videoyu bir buçukta çekiyorum. Bundan sonra benim video çekme saatlerim bu saatler arkadaşlar. Katana'ya tek attık ya. Gördüm. Gözümden kaçmaz. Gördüm Katana'ya tek attığımızı. Of be, Katana'ya bak. Evet, güzel oldu. Katana'mızı aldık bile. Devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi ya kostümü ya Thompson'ı, ikisinden birini alıp çıkacağım. Evet. Hadi oğlum, hadi oğlum. Bir şey daha at. Hadi. Güzel başladık bugün. Güzel gidelim. Ne diyor? Tüm evrensel parçalar vesaire vesaire kullanılır. Ee, ya o önemli değil ki. O önemli değil. O önemli değil de. Yani ata ata da katanayı mı attın? Tamam, şanslıyız dedik de yani Thompson'ı atsaydı daha güzel olurdu, değil mi? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz da yani Sanki kitleneceğiz gibi de duruyor. Sanki kitleneceğiz gibi duruyor. Sadece seksen parça alabildik. Evet, devam ediyoruz. seksen parçacık. Bize kurtarmaz abi. Ne yaptı? doksan sekiz parçacık. Hadi oğlum şurada bir tane eşya daha at. Yani erkek kostümü veya Thompson. Bak kıza atma. Bizim için büyük zarar olur. Erkek kostümü veya Thompson. Hadi ikisinden birisini. Hadi oğlum hadi. Atmadı. E bir şey var mı böyle bir çevirmeden sonra garanti veriyor diye? Öyle bir şey de yazmıyor abi. Öyle bir şey de yazmıyor. Neyse devam edelim. Evet oğlum hadi hadi hadi. Evet, kötü bir başlangıç mı olacak? Ha, oysa ne umutlarla başlamıştık. Güzel başlamıştık değil mi? Evet maalesef maalesef. Maalesef. Şimdi bir tane geç yapmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle geç yapayım. Abi geç yapınca da vermiyor. Maalesef burada iki K elmas gitti. Sadece katanayı alabildik. Bu biraz kötü. Bu biraz kötü işte. Bu maalesef biraz kötü. Evet maalesef maalesef maalesef. Güzel başladık ama devamı gelmiyor. Evet devamı gelmiyor arkadaşlar. Maalesef devamı gelmiyor. Evet şöyle bir şuradan bir hemen bir şöyle bir tekli, üç tane tekli yapacağım. Ondan sonra bir tane onlu yapacağım. Bu da bizim bir totemimizdi. Hadi, Allah tekli de mi çıkarttım? Of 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 diyorum. Tekli de çıkarttım arkadaşlar. Ya var ya. İşte bugün yani akıyor ya. Akıyor maşallah. Akıyor ya. Bugün akıyor arkadaşlar. Bugün şanslıyız. Evet yani şanslıyız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi bu Thompson'ı da almak lazım abi. Bu kadar gelmişken değil mi? Burada bir de Thompson'ı alıp çıkalım. Oğlum tekli devam mı etsek ya? Ne güzel attı ya demin. Evet. Güzel gittik. Buraya kadar gelmişken. Aha bir tane de katana attı. Katanayı tekrar atması demek parça demek. Evet ekstra yirmi beş parça. E, yani yirmi beş parça da yetmedi ki hiçbir şeye. Yetmedi, hiçbir şeye yetmedi. Evet şimdilik aldık. Maalesef yani. Ama bir de Thompson'a vurmuyor mu şimdi? Ne sevinirim var ya, parçalar da bize kalır değil mi? Öyle bir şey yapacak mı? Yapmadı. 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 Evet buraya gelelim arkadaşlar. Buradan Thompson'ımızı da alalım. Ne güzel bir elmas harcama ya. Keşke hep böyle olsa. Evet bunu da aldık arkadaşlar. Çok güzel gittik. Şimdi arkadaşlar gelelim. Başka bir etkinlik kalmadı arkadaşlar. Buraya basmayacağım maalesef. Buna ya da başka bir videoda basarız. Ee, şöyle gelelim arkadaşlar. Ee, burası da zaten bizde full. Buraya da basmayalım. Ben bir şeyi unutmuşum arkadaşlar. Burayı toplamayı unutmuşum. Ee, burada görüyorsunuz arkadaşlar altın otomatımız e, çoktan beri gelmesine rağmen ben daha toplamamışım. Bir videoda çıkartırız diye unutmuşuz. Onu da şimdi çıkartalım bu videoda. Şimdi e, zaten fişimiz var dört yüz doksan sekiz tane, e, lucky'miz yirmi. Şöyle onlu onlu gidelim. E, inşallah yine e, erken çıksın. E, fişlerimiz yine bize kalsın arkadaşlar. Her zaman E, ne diyoruz? Ne kadar erken çıkarsa o kadar iyidir. Evet, tabii ki bunu garanti alacağız ama Lucky yüzde de verme be. Lucky yüzde de verme. Değil mi? Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Maalesef, maalesef, maalesef. Evet, hızlı hızlı gidelim arkadaşlar. Şöyle bir geç yapalım. Ya vermedi. Ya şurada almadığımız bir şey var mı? Burada arkadaşlar öyle bir süpürmüşüm ki iliğine kemiğine kadar süpürmüşüm. Yani hiçbir şey kalmamış. Ya şu altının otomata da artık yeni bir şeyler ekle. Garena ya. Devamlı aynı şeyleri koyuyorsun. Alan adam bir şey alamıyor. Bak devamlı aynı şeyleri alıp duruyorum. F F jetonu kas-, kasıyorum. Değil mi? Yani biraz yeni şeyler de eklenmesi lazım. Evet, yine alamadık. Herhalde yüzde verecek arkadaşlar. Herhalde yüzde alacağız gibi duruyor maalesef. Olsun. Bunu yüzde ver. Orada çok şanslı gittik ya. Bunu yüzde de versen olur. Olur, olur. Hiçbir şey olmaz. Evet, seksen altı ve evet yüzde alıyoruz. Gel bakalım. Şimdi verecek. Yok, şimdi vermese bir dahakine kesin verecek. Evet, şimdi de vermedi. Şimdi üç tane çevirme diyor. Bir çevirme. Evet, doksan sekiz, doksan dokuz. Şimdi de garanti. İlla yüzde vereceksin. Ama neyse, burada şanssızlık yaşayalım. Sorun değil. Öbür etkinliklerde yaşamayalım, değil mi? Evet, bu kız kostümünü de aldık. Hemen şöyle de açalım. Evet, çok güzel, çok şanslı bir elmas harcama diyebilirim. Bu kostümü hemen de kombinlemek istiyorum arkadaşlar sizlerle beraber. İfade de aldık. Güzel ifadeler de aldık arkadaşlar. Yani şimdi işin o tarafına da bakmak lazım. Şöyle bir kombinle deme. Kombinledik. Şunu gelelim şuraya. Buraya ne gider? Beyaz melek pantolonu. Üste ne giyelim? Üste de şöyle bir sarı bir şey giyelim. Şöyle ağızlık ve saç kalsın. Yok, üstünü kuşanabiliriz. Of, böyle kalsın ya. Altı ayakkabı olmadı sanki. Ayakkabıyı değiştirelim. Ayakkabı da bu olsun. Evet, güzel oldu. Güzel bir kombin. Şimdi elimize bir de Thompson'ı alalım ya. O, o Thompson'a da bastık. Yeni her zaman yenidir. Elimize de Thompson'ı alalım. Hafif makinalara gelelim. Evet, hafif makinalılar ve Thompson. Evet. Efsane Thompson'ımızı da alalım. Elimizde dursun. Oo, ne güzel oldu be. Güzel oldu.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last.
Çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Tadından yenmez. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok şanslı, güzel bir elmas harcama oldu arkadaşlar. Etkinlikler yok. Elmasımız da bize kaldı. Tabii ki çok önemli etkinlikler gelecek. El-, elmaslarımızı orada harcarız. Son olarak arkadaşlar çekilişimize katılmayı unutmayın. Devam eden bir çekilişimiz var kanalımızda. Linkini bu açıklamalar kısmına koydum arkadaşlar. Çekiliş videosunun. Çekilişimize katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.